Ben Şaban Kılıç. Boyabat'tan 4 ay evvel geldim üniversiteye. Bütün hastanelere geldim ben. Dediler ki üniversiteye gideceksin dediler. Üniversiteden bir parça aldılar. O parça aldıktan sonra azdı. MR çektirdiler bana göz altından. MR'a gittim 5 ay 6 ay dediler. Tamam mı? Ben de vazgeçtim. 6 ay ne yapacağım ondan? Geldim buraya. Şimdi parası günü üniversiteye gideceğim bir daha. Bakayım ne diyorlar. Yani çok ızdırap çekiyorum. Durumum kötü. Mum gibi gözüm eriyor yani. O resimdeki bir ay evveldi. O daha büyüdü yani. Bak kanıyor buralar yani. Yeni değiştim bandajı. Yani şu bandaja şeyle ayda 1000 lira veriyorum yani. Ben şeker var, şekerden doğru diye geciktim. Boyabat'ta cildiyeye gittim ben. Bir baktı doktor, amca doğru şeye gideceksin dedi. Üniversiteye. Kimse yapmaz senin işin dedi. Üniversiteden gittim işte MR'da gecikince araştırmaya gittim. Araştırma bizim işimiz değil dedi. Yani bizi aşıyor dedi. Buraya geldim. Burada bizim işi aşıyor dedi. Üniversiteye gittim. Üniversitede takıldım. Şeyden aldılar. Sağlık Bakanlığı'ndan aldılar. Sağlık Bakanlığı gün aldı MR'a. 13 gün sonraya. 13 gün. Ben 13 gün ne yapacağım? 13 günde bekleyeceğim. Yani perişanım. Yatacak yerim yok. Otelde yatıyordum. Param bitti. 2 gündür hastanede yatıyorum. Yatıyorum da ki aha bunda yatıyorum işte. Akıyordu da bir an evvel yani bir an evvel baksınlar yatsınlar hastaneye böyle. Ya olsa da yanımda olmadığı için yok kimsem yani. Akıyor akıyor bir an evvel yatmam lazım akıyor. İstersen açayım suratımı da bant yok, bant bitti yani. Bak şuraya geçti bak burada. Burada böyle burnumun içine geçti. Bu tarafa geçiyor, bu göze geçiyor. Korkuyorum yani. Korkuyorum derken geçiyor. Perişanım yani ben. Yani yetkililer bir an evvel yatırsın beni, baksın yani. Tamam mı?